İlk defa araba alacaklara önerimiz şu. Araç alırken öncelikle güvenilir kurumsal firmalardan, kurumsal sitelerden tercih etmesini tavsiye ediyoruz. Ekspertiz kontrollerini muhakkak yaptırmalarını tavsiye ediyoruz.
İlk defa araba alacaksak bence bir an önce almakta fayda var. Hani mevcut araç varsa elimizde belki bunu bir nebze tutabiliriz ama ilk aracı bir an önce almakta fayda var.
Bir defa T S E belgelesi olan yerlerde arabalarını ekspertiz yaptırmaları ve arabanın güncel kilometresini noter satışında noter satış senedine işletmeleri, ekspertizden aldıkları ekspertiz raporunu da noterde işletmeleri. Bu ilerideki doğacak mülazalara engel ol- olması teşkil edecek konulardır.
İhtiyaç dışı araba almasınlar. Kendi işini görecek araba alsınlar. Bugün en alt sınıf dediğimiz arabayı alıp şehirler arası yola gidecekseniz kaza yapma riskiniz yükselir.
İhtiyacı olan kişilerin alması için bence doğru dönem ama özellikle ihtiyaç değil, zaruri ihtiyaç değilse beklemelerini özellikle tavsiye ederim.
Son çıkan yönetmeliğimiz iki yaş ile sekiz yaş arasındaki araçlara yüz altmış bin kilometreyi geçmediyse satıcı üç ay beş bin kilometre garanti vermek zorunda. Bunlara dikkat etmesini tavsiye ediyorum.